Merhaba, Yüksek Mimar Emel Balcı ben. Şu anda Bodrum Yalıkavak'ta bulunan Ahu Karaduman Güzellik Merkezi projemizdeyiz. Bu projede de tasarımda tabii ki diğer projelerim gibi en çok esinlendiğim nokta müşterim oldu. Cıvıl cıvıl, ışıl ışıl, genç, dinamik, girişimci ruhu olan Ahu Hanım'dan esinlenerek onun tarzına uygun, şık ve şatafatlı bir mekan yaratmak istedik. Aynı zamanda gelecek olan misafirlerin rahat edebileceği, kendini evlerinde gibi hissettirebileceğimiz, bütününe baktığımızda huzur veren bir mekan yaratmak istedik. Giriş bölümümüzde aynı zamanda ürün satışı yapıldığı için ürün standlarımız, ürün sergileme alanlarımız var. Girişte misafir ağırlama olarak iki bölümde dizayn ettim. Bir tanesi normal koltuk sistemiyle oturup işlem sırasını bekleyebilecekleri şekilde modern bir tasarım yarattık. Bir diğeri de kahvelerini, çaylarını içebilecekleri, aynı zamanda ellerindeki bilgisayarlarla, laptoplarla işlem sırasını beklerken vakit geçirebilecekleri bar standları olarak tasarladım. Ağırlıklı olarak açık renk tonları kullandığımız bu tasarımımız aslında dubleks, iki katlı bir mekan. İki katlı olan ofisimizde üst katta daha çok giriş, ağırlama, bilgi verme, ürün satışı, özel görüşmelerin yapıldığı bölümlemeler olarak ayırırken alt katta da tamamen işlem görecek olan gelen misafirlerin her birinin için özel olarak ayarlanmış 12 tane oda bulunmakta. Giriş katında aynı zamanda özel görüşmelerin yapıldığı, birebir görüşmelerin yapıldığı ve genel toplantıların yapıldığı özel bir oda tasarladık. Tasarımımızda yaratmak istediğimiz huzuru pirinç metal aksesuarlarla ve elemanlarla birleştirdik. Bodrum mimarisiyle uyumlu tasarlanmış dış cephemizde çok güzel, küçük, sevimli bir bahçemiz var. Bu bahçemizin peyzaj çalışmalarını da yaptırdık. Renkli çiçekler, bitkilerle, terasımızda ve terasımızda var olan oturma gruplarımızla herkesin kendi evinin bahçesinde hissettirebileceği bir ortam yaratmaya çalıştık.
Aynı zamanda yol üstünde bulunan projemiz dışarıdan bakıldığında bir çiçek bahçesini andıracak, tablo görünümü verecek bir çerçeveye sahip oldu. Ahu Hanım'a özel yaptığımız tentemizle, dış cephe kaplamalarımızla, bahçesinde kullandığımız çiçeklerimiz, bitkilerimiz yani peyzaj yapımızla bir tabloyu anımsatan ve içerideki huzuru dışarıya da yansıtmamızı sağlayan bir tasarıma imza atmış olduk. Proje bize ilk geldiğinde 250 metrekare, tamam sadece 4 duvar olan bir dubleks bir mekandı. 4 duvar şeklinde aldığımız bu projeyi tam 28 gün gibi kısa bir sürede her şeyiyle, tüm elektrik, mekanik, tesisat, bölümlendirme, özel yapım imalatlar, sabit ve hareketli mobilyaları tamamıyla bitirip müşterimize teslim etmekten gurur duyuyorum. Müşterimiz mutlu, biz mutlu.
Bodrum şubesiyle ilgili bana en çok sorulan nasıl bu kadar kısa sürede böyle bir yeri bitirdiniz ve açtınız? Bizim için 29 günde biten bir proje ve 4 duvardı. Emel Hanım'la bir Instagram hikayemiz var ve birlikte Instagram'da tanıştık. Ben onu Instagram'dan buldum. Aslında tamamen İstanbul içinde, hiç Bodrum yoktu. Sonra bir gece Bodrum videosunu gönderdim. Buraya gider misiniz, yapar mısınız hemen diye. O da sağ olsun bütün işini gücünü durdurup 29 günde Bodrum şubemizi bu kadar harika bir yer yaptı. Her şeyiyle, dekorasyonuyla, odalarıyla, dış cephesiyle, tabelasıyla A'dan Z'ye anahtar teslim. Ben de onun işine karışmadım ama şimdi hani <laughs> yardımcı oldum diyebilirim.
<laughs> Evet, çok yani proje %80 aşamaya gelene kadar Ahu Hanım ziyaret bile etmedi. Sadece videolarla, benim gönderdiğim videolarla işimiz ilerledi ama ben de çok teşekkür ediyorum güveniniz için, enerjiniz için, uğrunuz için.
Aynen, ellerinize sağlık. İyi ki varsınız.
Siz de iyi ki varsınız.
Çok teşekkürler.